Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün ne yaptık? Bugün Perşembe Pazarı'na gittik. Bizim Aydın Nazilli'nin Perşembe Pazarı'ydı arkadaşlar. Pazarda kızımla torunumla gittik. E, balık aldık. Balığı ocakta kızart veririz. Sardalya aldık arkadaşlar. Darununla. Darununu şey buladım. Yani unladım. Ondan sonra darununla ocakta kızart veriyorsun arkadaşlar. Bu ocak ateşinde güzel oluyor. Ee, balığımıza şu anda kızartıyoruz arkadaşlar. İçini de katıyor. İçini de katıyorum arkadaşlar. Gelin yakından bakın arkadaşlar ya, yağının içine. Arkadaşlar darun ondan güzel oluyor. Bu sardalya. Sardalya seviyorlar. Sardalya aldık bugün. Bugün sardalya alıverdik arkadaşlar. Anneannem. Sen balık yiyecek misin anneannem? Allah benim çocuğumun bakışını bakın arkadaşlar ya. Balık yiyecek benim arkadaşlar çocuğum. Şöyle. Ay ay ay. Balıklar kalkıyor anneannem. Tit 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 tit. Arkadaşlar o da oynuyor. Seviniyor. Arkadaşlar balık faydalı. Bugün gittik pazara. Uzun zamandır buralarda her şey yetiştiğinden ben pazara gitmiyordum. Ben ne dedim biliyor musun? Şehir, şehirdi ya. Biz köyde oturuyoruz ya. Vallahi iyi ki ben dedim köyde oturuyorsun dedim. Beni göre değil arkadaşlar. O binalar üstüm üstüme geliyor. Her seferinde söylüyorum. İyi ki koyun kuzu yetiştiriyorsun. İyi ki köy yerinde oturuyorsun diyor. Ben edemeyeceğim arkadaşlar. Ben şehirde mehirde edemeyeceğim. Ne diyor benim çocuğum ya? Hadi kalkın anneannem. Arkadaşlar balık alıverdik. Masraf gördük biraz. Gezverdik torunumla. Ondan sonra iyi oldu. Değişiklik oldu ama ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Bazen hani gitmek gerekiyor. Mecburduk gitme. Ondan sonra balıklar kızarmaya başladı ocak ateşinde arkadaşlar. Mis gibi. Kahve de yapmayacağım şimdi. Kızım ilk kahve içmemiş arkadaşlar. Şimdi bir ocak kahvesi edeceğim onu burada. Tam ağzını layık. Bizim bu Nazilli'de bir ünlü kahvecimiz var arkadaşlar. Üstünü kahveci tanımayız. Tanımayız. Onlardan aldık kahvemize. Anneannem ne yapıyorsun sen ya? Çık al. Al anneannem. <laughs> Kaydı. Al anneannem. Tut. Anneye göster. Bakın benim arkadaşlar oğluşumu ya. Benim oğluşum bakın. Bugün mesela herkes kuzu peşinde.
Herkes kuzuları soruyor çocuklar. Beni izleyen e, kızımın e, eltisinin çocukları var. Hepsi odak akrabaları var. Biz diyorlar senin kanalda bakıyoruz Özen teyze, senin koyundan kuzular var. Gelin siz de bakın, atı binin dedim ben de. Ondan sonra mutlu oldular gari arkadaşlar. Ya ben özlem duyan arkadaşlar buradan gerçekten gani, cani gönülden inanıyorum. Bir çarşıya varıp geldim, bunaldım. Allah size sabır versin arkadaşlar. Allah size sabır versin. Konu baktık, oğlum almaya geldi bize. Diyor ki çocuk, anne diyor küçücük balkonda insanlar hapsolmuş şekilde diyor. Ee, küçücük balkonda diyor insanlar hapsolmuş diyor. Arkadaşlar oğlum bir baktım orası küçücük bina, orası bina. Hep o binalar birbirine bakıyor arkadaşlar. Trafik, trafik. Vallahi zor çıktık çarşının içinden. Bugün de Perşembe pazarıydı arkadaşlar. Nefes alıyorum. Allah'ım seni şükürler olsun. Beni bilmişsin de yaratmışsın köyde dedim arkadaşlar. Gerçekten halimi bin kere şükrettim. Hiç yoruldum demeyeceğim dedim. Yoruldum diyoruz bazen. Vallahi yoruldum demeyeceğim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmek arası ben bunu sıcakken çok seviyorum. Ee, ekmek arası çok seviyorum. Böyle sıcacık olacak. Arası soğan mağan hepsini kaçacağım. Evet anneannem. Evet anneannem pişti. Pişiyor anneannem. Nar gibi kızardı anneannem. Ben seni yapıyorum anneanneciğim. Merak etti gari arkadaşlarım da. Ondan sabah anneler. Arkadaşlar balığımızı son bir tabaktaki kaldı. Kızarttık. Nar gibi. Nar gibi kızarttık arkadaşlar. E, bayağı iki kilo aldım. iki kilo aldım arkadaşlar. Yesin diye kalbalığız şimdi. Yanını bir marul salatası, soğan salatası. Yeter bugünlük bize. E, akşam oldu. E, Özen teyzenizin köy hayatından her zaman diyorum ki sizler varsanız ben varım. Ben sizlerden çok memnunum. Siz beni destekle, desteklediniz arkadaşlar. Vallahi ben bugünleri geldim. Ben gurur duyuyorum sizle. Ondan sonra kendimle ne güzel yapmışım diyorsun, arkadaşlarımla konuşmuşum. Abone olmuşum, bu kanal açmışım dedim. Bu kanal açmamda yardımcı olan öncelikle kızımdan Allah razı olsun. Sizden beni tanıştırıveren o oldu. Köy hayatından balığımızı kızartıyoruz. Balığımız kızarıyor. Ben de bilerek biraz önce pazardan geldik. E, soğumasın diye arkadaşlar. Şimdi anca kızartıyoruz. Ondan sonra tencerenin içindeki nerede kızarmış olanla ağzını kapattım bilerekten soğumasın diye. Arkadaşlar İyi ki varsınız. Başımın üstünde yeriniz var. Siz varsanız ben varım. Beni link atma, zil butonundan basma unutmayın. Beni destekleme unutmayın arkadaşlar. Bazen diyorum bir sürü te, kanallardaki insanlar gör, geliyor. Herhalde çoktan mı çekilmiş, ne olmuş? Allah'ım ne kadar çok takipçileri var, ne kadar çok izlenmeleri var diyorum. Acaba ben az mı izleniyorum ki diyorum. E, diyor ki kızım da hayır anne sen daha çok yenisin diyor. Sen yeni olduğun halde bu kadar takipçin var diyor. Çok çok iyi diyor. O zaman mutlu oluyorum. Üzülüyorum bazen, acaba beni az mı izliyorlar diye. Acaba beğenmediler mi, yanlış mı bir şey mi ettim diye. Boş ver, beni beğenenler beğensin, beğenmeyenlerin canı sağ olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.